Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, değişik bir oyun buldum. Adı Bus Simulator arkadaşlar. Polis geçiyor lan. Neyse arkadaşlar, böyle değişik bir oyun buldum. Otobüs süreceğiz. Gelin başlayalım. Yeni tıraş oldum ya. Of. Çok seksiyim. Bununla başlayalım hacı. G T'de başla. Hmm, diyor ki neyle döndür? Ben direksiyoncuyum abi. Başlayalım direkt. Ne diyor? Bu burayı açar, bu burayı açar, bu da burayı açar diyor. Tamam abicim, geç, bana öğretme oyunu. Oo, başladık. Otobüs kendiliğinden mi çalışıyor? Ya şunu şuraya at ya, of. Burada kalsın. Burada dur sen. Döndür şu otobüsü ama kalkış şeyi bok gibi, bir de sesi çok az oyunun. Oğlum niye FNAF sesi lan bunun döndürme şeyi? Aynen. Çık lan. Ya yukarıda da reklam var. Sıçayım ağzına ya. Neyse boşver. Bak direksiyon çok kolay hacı. İki dakikada dönersin. Şimdi yolcu almaya gidiyoruz. Yavaş. Sakitçe. Çok rahat, çok rahat, çok profesyonel. Hangi ülkede biz bu arada şey yapıyoruz? Otobüsçüyüz. O P T door. İlk bölüme geçiyoruz. Açtım kapıyı, girin. Ya şu yukarıdaki reklamı al ya. Neyse siktirin, görmezden gelin onu. Kapıyı kapat diyor. Oley! İlk bölümü geçtik. Başarım verdi lan. Ya ağzından... Evet, interneti kapatıp geldim. Ye- yeni bölüme girelim. Aa bak, reklam veremezsin işte, köpek seni. Öbür şeyler nasıl? Oo, biz neyiz lan öyle? Bıyıklı mıyıklı. Ya oyunun sesi götünden çıkıyor, çok az ya. Neyse girek şuraya. Aa, reklam çıkmadı bu sefer. Gir bakalım. Açtım kapıyı, girin. Ya hadi ablacım ya.
Şimdi ani fren yapsam düşseler, düşseler ne olur acaba? Bir bok olmaz. Ya dakika bir gol bir ya, daha bölüm gitmedik. Neyse gir şuraya. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Gidelim, böyle gidelim. Tamam. Bu bölümü de geçtik. Bak reklam veremedi bok ya. Üçüncü bölüme bir ayak basalım. altmış altı şeyim. Çok rahat yetiştirdim. Aga oyunun sesi çok az ya. Az aç, az aç. Türkçemiz kim ya? Sesini açalım azıcık. Bu ne oğlum? Bak bak korna hayvan gibi çalıyor. Otobüsün sesi götünden çıkıyor. Ya bana ne ya, gidersem gideyim. Oy çok güzel gittik. Şimdi sinyalimizi verelim abi. Şöyle genişine. Yanlış yerde sinyal verdik. Çok iyi gidiyorum. Ya dakika bir gol bir ya. Sürekli durak verme. Ağzına sıçayım senin ben. Geri vites yok mu ya? Ben böyle oyunu zedeleyeyim. Geri vites yok. Manuelde olduğu için olabilir mi acaba? Aptalsın. Geri de bununla gidiyoruz galiba. He ne dedim, evet. Tamam git git ileri git. Oyunun mekanikleri çok kötü abi ya. Ya bana ne, durursam durayım. Devam edelim abisi.
Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Oy bayağı hızlandık. Ani fren yaparsam düşerler. Lan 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 lan. Düştü adam ya. Bakayım nasıl düştü. Ya alt tarafı şey yaptık ya. Lan dur. Si- sinyal vermişim dönmemişim. Önümdeki pezevenk bir gitmedi ki. Yavaş kardeş yavaş. Ya ne oldu ya? Nereye çarptım? Vallahi mı bilerek kendini yere atmıyorsa şerefsizim. Ah sıçtık. Aa yok. Yok göremiyorsun ki oğlum, ne, ne işe yarar şey. Ya hadi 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 ya hadi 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 hadi. Bu oyun arkadaşlar, bu arada bu oyun sarıyorsa devamını istemeyin, şaka yaptım, isteyin. Şöyle gelişine. Ya oyunun ne dediğini de anlamıyorum. Türkçe değil ki ananı. Durağı kaçıracağım, durağı kaçıracağım. Durağı kaçırma. Şöyle girelim abi. Lan dur. Tamam, burada indirelim bu mal yolcuları. Ön kapıyı açacağım abi. Oradan inen insin. Hiç arka kapıyla uğraşamam ben. Tamam, bu bölümü de rahatça geçtik. Sırada son iki bölüm daha oynayıp siktir olup gideceğim ben arkadaşlar. Yoksa bak reklam veremedi. Yoksa bu oyun sarıyor ama hep tüm bölümlerini bitirmemem lazım. Yoksa video fikri kalmaz. Şuraya çekelim abim.
Hop. Girdik. Ama nereye ya? Ya tüm kapıları aç işte ya, of. Oyun sarıyor. Yani güzel oyun sarıyor da bayağı. Ama yani bir, bir bölümde yani hepsini bitirmek olumlu değil. Bir de F N A F sesi, F N A F şeyinden alıntı yapmışlar. Kapı açma sesini bak. Görüyor musunuz mu? Kamera açma sesinden yapmışlar F N A F. O, bak bu yolcular ani dönüş yaptı mı düşüyorlar. Çünkü mallar bilerek kendilerini yere atıyorlar. Bu oyun keşke online oynanabilse. Yavaş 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 yavaş. Oy hadi sıfır döner misin? Ya ne ara yağmur yağdı? Daha demin yağıyordu ya. Köpek oyun. Bari camları düzgün şey yap. Ya gitsene araba. Genişine, genişine. Ya vallahi direksiyon dönmüyor. Aa benzinlik. Buraya girersem ne olur? Ne, ne olacak? Sanki benzin var oyunda. Ya önümü göremiyorum ki. Güya silecek. Devletin verdiği max otobüs işte. Şuraya girelim. Ya anlıyoruz, elli kere söyleme bir şey. Sadece arka kapıyı açtım, gelen gelsin. Oyun bayağı bir sarıyor arkadaşlar. Tekrar diyeceğim çünkü neden olmasın. Kapat lan. Şöyle sinyalimizi verelim acı. Şöyle döndük, bas. Ya git. Ya ilerlesene. Allah cezası sen. Şuraya girelim. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Heh, durak tamam. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin talihsiz bir olay yaşandı. Çok sinirliyim. Ya sen de kalk ya. Nasıl otobüste bok gibi yarım yıla kalkıyor.
O arabayı çarpça, çarpsaydım bu oyuna bir sövmüştüm. Dönek şöyle lan lan lan. Bak önüme atlama bok yiyen. An ya bak direksiyon kendiliğinden dönüyor ya. Lan hadi hadi yeşil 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 ağzına. Umurumda değil lan. Otobüs kalkmıyor, otobüs kalkmıyor. Gitsene gitsene. Umurumda değil. Ben red trafikte geçeceğim. Umurumda değil. Köpekler. Çiğneyeceğim tüm kuralları. Bak dönmüyor dönmüyor abi bak. Çok şükür sin indi. Bitti yağmur. Şütçemiz edelim. Şuraya girek. Şuraya şöyle hadi. Hoppa. Tamam, yağmur dindiğine göre hevesim daha da çok arttı. on bir kişi mi bindi sadece? Aa, bu elde. Bu eli de bitireceğiz. Ben silecekleri kapattım ya. Neyse arkadaşlar, bu elden sonra bu son elimiz olsun. Çünkü bölümlerin hepsini bitirmek istemiyorum. Ee, hadi devam edelim. Allah'tan otomatik ama manueli de var. Ya dakika bir gol bir hemen durak mı ya? Şimdi ilk kapıyı açalım hemen. Kaç tane kapı var oğlum bu otobüste? Ya binin ablacım hadi ya, of. Bir de sizi mi bekleyeceğim? Kapıyı kapat. Sinyal ver. E daha sinyal vermenin ne anlamı var? Neyse şuraya şöyle girek. Bak gene sinyal vermek zorundayım. Ya ne ya? İkide bir yağmur yağıyor ya. Aç şunları. Bölümde yirmi yıla bitmez ki.
Bak gene sinyal vermek zorundayım ya. Üşeniyorum da vermeye ama zorunlu. Ya gitsene <laughs> otobüs, git git ya, sıçacağım ağzına he. Dön dön dön. Lan lan lan. Bak çarpacaktım geri zekalı. Biz perona yanaşana kadar yirmi yıl geçti. Aç kapıyı. Hadi ablacığım, hadi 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 hadi. Ya ineceğim mi bineceğim mi belli değil ya, hadi. Sinyalimizi verelim. Biz verene kadar. Şuradan dönelim acı. Sinyal gene. Gelişini alalım. Ha, sinyal niye kapanıp duruyor ya? Şuraya gir. Rek. Aç bakalım kapıyı. Vallahi gidiyorum. Düşerseniz umurumda değil. Ya otobüs gidiyor mu duruyor mu belli değil ki. Allah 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 geçecektik az kalsın. Tamam. İlk ön kapıyı açalım. Arkayı açtı. Sıçayım ağzına. Onu açmanın ne anlamı var? Sinyalimizi verelim. Çok iyi gidiyoruz. Bu bölümde bir bitse de gitsem şuradan, siktir olup gitsem ya. Zaten sinirliyim. Ya umurumda değil ya kırmızı ışık. Al götüne sok kırmızı ışık. Ya bak durmuyor, durmuyor, durmuyor. Bak bana sövdüreceksin oyun bak. Bunlar da bilerek kendini yere atıyor. Bak ben iyice sinirleniyorum. Bende sinir hastalığı var, tamam mı güzel oyuncu? Geri gitsene. Geri gitsene. Geri gitsene. Niye gitmiyor? Araba niye gitmiyor? Söyle bana. Niye gitmiyor? Niye gitmiyor? Ne oldu lan?
Şükür. Vallahi delirtecek bu oyun beni ya. Bu yağmur da anca diniyor. Genişini alalım. Ne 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 ağzına sıçtım. Ne ne. Ne oldu? Heh, umurumda değilsiniz. İster ölün ister geberin. Umurum kılında bile değilsiniz umurumun. Bu orospu çocuğu turuncu da görüyor. Sinyal veriyoruz. Dur o zaman. Bak bak bak. Bok yiyene bak. Otobüs geliyor değil mi? He? Ya dönmüyor abicim, dönmüyor. Lan da daha demin yağmur başladı. Kimin keyfinde bile değilsiniz, tamam mı? İster yağsın ister yağmasın. Bu saatten sonra hiçbir şey yapmayacağım. Umurumda değil bu yolcularla. Hadi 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 sizi bekleyemem. Dönmüyor bak, dönmüyor. Ben bu oyunun amına. Sonunda be. yirmi dakika olmuş ya. Tamam. Çık ya çık. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Yani bugün de bir otobüs oyunu oynadık ama lanet olasıca oyun. Neyse ismimizi bir yapalım ya. Sonra kapatırım videoyu. Ee, şey yap lan şunu. Tamam. Ne dedi? Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.